Oturmak yok. İşlere devam. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Bu gömlekler biz bayanların tam bir böyle bitmek bilmeyen sınavı. Gömlek ne ya? Kurutmaya atmıyorum. Üf. Bundan uğraşılır mı böyle? Ütü bana mısın demiyor. Hı. Heh. Bakıyorum da oradan göbeğime bakıyorsun böyle, hayırdır? Hayırdır sana? Yok göbek yok, o bana ait değil. Orada bir şey vardı. Yok. Ben şok yaşadım böyle, şok. Dedim ki bu ne? Mustafa'yı arabaya bindik, izliyorum videomu. Mustafa dedim arabada şey olsaydı seni dedim ha şimdi vururdum dedim. Sen dedim bana dedim niye dedim söylemedin dedim. Bura görünüyor mu acaba? Görünse de sıkıntı yok. Yaşamımın bir parçası bunlar benim. Ah. Heh. Of. Ya o nasıl bir şey çıkmış oradan? Ne olmuş oradan? Vallahi ben anlamadım ya. Ama ne olduysa o incirden sonra oldu. Ah bu işte yani yok aha. Vallahi çekmiyorum yani. Aha çekersem. Sıfır oluyor ha. Çekiyorum şu an. Aha, o nereden? Aynı sazın teknesi gibi sen buradan böyle çık bir şey. Görünce dedim ki o dedim benim mi? O bana mı ait dedim yani. Böyle bir hayal Şimdi olsa görünse vallahi gam yemeyeceğim. Yok çünkü o kadar bir şey yok, malzeme yok. O görüşen arkadaşlar yazmış. Mesela Nurdan'ım yazmış. Ya Semoş dedi o şaka mıydı dedi. Yani şimdi seni görmesem belki inanırdım da <laughs> dedi. Diye yazmış canım benim. Neyse canım önemli değil de. Ama önemli canım, nereden çıktın sen? Yani nereden geldi o? Nereden türemiş o öyle? Vallahi ilginç. Enteresan. Sabah işleri. Semoş'un işleri bitmiyor. Bu çoraplar temizdi. Böyle dedim dıştan kirlenip tozlandı. Böyle attım vallahi. Çünkü bunları açmaya zamanım yok benim. Yok. Yok. Pakize. Ay sen mi geldin? Ağzına seni.
He he, anan ölüyor.
Ana ana dedi.
Pancar yap da yiyelim dedi.
Pancar var mı?
Uy. Dün Metin abinin de haberi yoktu vallahi, onlar klozet için gelmişlerdi. Sürpriz oldu yani onlara. Pakize. Gülmekten öldüler ya. Bundan sonra daha da çatlayanlar çatlayacaklar. Göstereceğim biraz sonra. Heh. Heh. Oy. Ana bunları buradan alır alır katlarım bari çift çift. Karışmasın. Üf, çok şükür ya Rabbim. Bugün yine dışarılara gideceğiz.
Ne yapacağız?
Dışarılara.
Ha?
Kursa gideceğim ya anneciğim.
Tamam. Şaka yapıyorum, niye bağırıyorsun ki?
Ha.
Niye kızıyorsun ki bana kadar?
Musti git çayı demle la ne olursun. Kettle'a su koydum ben. Hadi gülüm.
Dur, en heyecanlı yerindeyim.
<laughs> Müge'yi izliyor. <laughs> En heyecanlı yerindeyim diye. Ay. Ya işte böyle. Şimdi dün hasta ziyaretine gittim biliyorsunuz. Oraya bazı arkadaşlar yazmışlar. Niye gülüyorsun? Adam derdini anlatıyor. Sen kimi ne yapacaksın diyorsun gibi falan. Şimdi ben onları tanıdığım için yani moral için zaten sohbet edersin, ne bileyim gidersin işte. Değerli olduğunu hissettirmek için. Şimdi ne yapayım, ağlayayım mı yani adamın karşısında adama? Olur mu böyle şey? Bazı arkadaşlarım da çok güzel anlamış. Allah razı olsun hepinizden. Ay. Ya ortası yok işte bu işin. Çoraplar nemli ya, bunlar kuru. Şöyle yine bir havalansın. Dışarıda yer yok arkadaşlar. Dışarı as dersiniz. Emme güneş de var. Şimdi ben evden gideceğim. Yağmur geliyor bazen. Artık açtı yaz, yağdı kış. Ya böyle.
Bunun ipi de gitmiş. Vallahi bunu hiç yapmazlar. Söker atarlar. Ya bütün görev bizlerde. Ay ne çok acıktım ben ya. O hiç vakit kaybedemem, yapsınlar. Yaparlarsa yaparlar. Yapmazlarsa lastiği iyi, fena değil. Hiç uğraşamam gerçekten. Hep çorap. Çünkü kaç tane ayak var. Musti'ye kakaladık çayı. Bu pantolonumu çok seviyorum. Siyah bozdirik olmuş ama olsun. Seviyorum çünkü rahat. Hiçbir rahatsızlığını görmedim. Bu da Pakize'nin çorabı. Daha var, bitmedi. Bitmiyor. Bunlar kuru. Kuru da kurutmadan aldım. Çoraplar nemlenmiş. Top olduğu için nem kalmış. Gayrı senden başka benim nem kaldı. Nem kaldı. Bu da elbisem. Her şeyi yıkıyoruz ya sıfırdan. Daha bitmedi yıkanacaklar. Niye akıyorsun ya? Dur şurada hadi. Hiç naz maz çekecek değilim. Dur olduğun yerde. Akşama da toplarım. Şimdi yine atacağım makineye çamaşır. Mecburen. <clears throat> Şöyle asarsak kurtarır. Kuru çünkü dediğim gibi. Ay. Bunları da beyaz yatağım kirlenmesin. Benimkiler şimdi bir babet çoraba sardılar. Hep ondan giyiyorlar. Bunları giymiyorlar ama soğuk vurunca nasıl giyecekler onları? Ey gidi hey. İnşallah dağıtmazlar bu çorapları. <clears throat> Ya. Lord Musti'yi çağırıyor. Kükredi oradan. Oh. Ah, Pakize'nin çorapları. Oh. Siren sesi var. Ya her fırsatta sazı çalıyorum. Çalmaya çalışıyorum. 5 dakika, 10 dakika ne çalarsam o kâr diyorum. Tam başlıyorum saza, oturuyorum, odaklanıyorum. Anne, onu versene. Kalkıyorum, bırakıyorum. Bak kimse acımıyor bana, görüyorsunuz değil mi? Vallahi. Tam odaklanıyorum. <clears throat> Kapı çalıyor. Bu sefer büyük velet geliyor. Anne, cüzdanımı unutmuşum, versene. Vuruyorum sazın teline, vuruyorum sazın teline. Çünkü onlara vuramıyorum. Ay. Öyle işte. Ya. Fırsat buldukça buluşuyorum aşkımla. Bu benim aşkım. Bununla aşkımızı güzelleştirmemiz lazım. Şu an flört dönemimiz. O beni tanımıyor, ben onu tanımıyorum. Ya ilk defa karşılaştım. İlk defa elime aldım. Şu anda flört, inşallah güzel bir, onunla evliliğimiz, güzel bir mutluluğumuz olacak inşallah. İnşallah. Çünkü çok değer veriyorum. Seviyorum. Ondan sonra böyle de oturarak falan çalamıyoruz tabii ki. Yer olması lazım.
İnşallah bu bari ağlatmaz değil mi bizi? <clears throat> İnşallah oynatır. Yani ağlatmaz derken neden? Keşke gelmeseydim yalan dünyaya. Şu bitmek bilmeyen haldan usandım. Meyil verdim bir hayırsız Leyla'ya. Mecnun olup çöllerinden usandım. Ya yanlış söylemişimdir kesin de. <laughs> Böyle işte. Yalan dünya sana geldim geleli. Neyin verdin bana, neyine güvenem? Bir sevdiğim vardı, bak eller aldı. Ulan yalan dünya dünya neyine güvenem? Tabii sadece buradan çalışıyorum. Buralar bilinmiyor. Ama bu eller böyle olması lazım ki yani dolu bir şişe tutuyormuş gibi olacak parmaklar. Yani hepsinin inceliği var. Hepsinin püf noktası var. Hepsinin bilgisi farklı farklı gerçekten. Yani kolay değil hakikaten. Yani kim ne profesyonel bir şey yapıyorsa gerçekten saygı duymamız lazım. Hepsinde emek var ayrı ayrı. Biz şimdi çalıyorlar. Dın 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 dın. Ne var ki falan deriz. Öyle değil işte. Böyle. <clears throat> Sabahları biraz boğazım hır hır oluyor. Bir arkadaşım nefes darlığım var sende diye. Bir de mikrofon bütün sesi çekiyor yani, anladınız mı? O yüzden böyle <clears throat> berrak bir ses gelmiyor olabilir sabah hallerimizde. <clears throat> İşte böyle yani, bu benim artık aşkım. Onunla şimdi flört ediyoruz. Tanıma aşamasındayız. Öyle. Daha isteme oldu. Söz olacak, nişan olacak, düğün olacak, <laughs> evlilik olacak. Ondan sonra bir sürü şey.
Ha, ben normalde yatak kapatmam. Gerçekten kapatmam. Yemin ederim. He. Size saygımdan kapattım şu an. Aslında kapalı yatak iyi değilmiş sağlık açısından. Neden bilmiyorum. Ama neden olabilir? Mesela şimdi ben terlemiyorum hayatta. Oh, mis gibi kokuyor yastığım. Ama Semih mesela bizim çok terliyor. Onunki de güzel kokuyor ama ondan sonra, çünkü bunu kapattığın zaman eğer terlediyse işte bakteri. Yani ve yastık kurumaz. Akşama da sağlıklı bir yastık olmaz yani. Çünkü Semih'im çok terliyor. Hatta onun kılıfını değiştireyim ben. Şöyle. Bana mantıklı geldi. <clears throat> Belki biraz da işime öyle gelmiş olabilir. Ben çünkü çok yatak kapatıp çıkan bir insan değilim. Benim yatağım hep açık oluyor böyle. Aman. Şimdi bir de yani gerçekten hem vaktim yok hem de çok umursamıyorum yani böyle işleri. Benden başka kimse görmüyor nasılsa. Ben hangi yatağı toplayayım? Bakın her yer yatakhane. Burası öyle, burası böyle. Burası böyle. Çamaşır, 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 çamaşır. <laughs> Heh. Ya. Şunları atayım da. Şöyle şu gömleğin boynuna falan ilaç döküyorum vallahi ben. Daha güzel yıkıyor. Böyle. Rolon kullandığımız için koltuk altlarda sararma oluyor nedense.
Anne.
Çok olmasa da. Efendim yavrum.
Mamma mia.
Mamma mia. Tamam. Hı.
Miau.
Mamma mia. Hı hı. Aha.
Şey yok mu şimdi maşallah?
Var. Al.
Alıp
Oraya koy da.
Ya şey yaparlar hep.
Oraya koy. Heh. Alırım alırım. Heh. Hı. Heh. Şimdi burada da böyle yapalım. Hı. Tamam. Ah, Allah elime sürüldü. İnsan elini şey yapıyor. Ay, etkili ilaç tabii ki. <clears throat> Bunlar boya vermiyor zaten. Buna da ilaç dökelim. Aha.
Heh. Aman bu da, bunu at gitsin ya. Tiftiklenmiş tiftiklenmiş, öyle bir tiftiklenmiş ki. Ay. Heh. Semih'in forması önünü sarartmış, bembeyaz ama. Heh. Bu ilaç çok güzel. Bembeyaz yapıyor çamaşırları. Benim makinamı sormuşsunuz, 9 kilo kızlar makinem. Çok doldurdun demişsiniz. Yani çok tıkız yapmam ben makinayı. O zaman güzel yıkamıyor. Aynı şekilde bulaşık makinesini de yapmıyorum. Heh. Of. Heh. Tamam. Şimdi şöyle çorapları da biraz dökelim. Güzel çıksın. Lekeli geri almayalım. Bunu da koy buraya. Ah, tamam. Ah, şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Yani makinem bunun yarısı kadar daha alabilir. Gevşek yani, gevşek bırakıyorum. Biraz da toz deterjan, çok değil. Bu kadar. Biraz da verlan koyalım.
Ben sen ot kullanıyor diye biliyordum. Toz mu kullanıyorsun?
<laughs> Evet. Evet. Ha, güzel. Şimdi ben onu çalıştırıyorum. Biraz da durduruyorum. Böyle bir yarım saat, bir saat falan bekliyor. <clears throat> Orada yumuşuyor kiri. Güzel oluyor. Heh. Şu banyodaki çöpümü de alayım. Çöp sevmiyoruz evde. Ben hiç sevmiyorum banyoda, mutfakta. Ama sevmememe rağmen çöpsüz kalmıyor gerçekten. Ne iş anlamadım ben. Önce elimi yıkayayım temiz poşetimi takmadan.
Hoppala. Şimdi poşetimizi de takalım. Bak orada da çöpüm var. Kutu koymuşuz oraya. Kovamın içi de tertemiz, bembeyaz. Banyo kova. Tamam. Harika. Şuradaki çöpü de atalım. Su şişesiyle şey taktık ya. Başka çöp yok. Tamam. Yine elimizi yıkayacağız. Elimizi sık sık yıkayacağız. Çeşmemizi de yıkıyorum. Dişlerimi fırçaladım sabah kalkar kalkmaz. Dolabımın dışı hala silinecek duruyor. Ya tembel, ben tembel. Size dedim ki çatlayacaklar dedim ya. Bakın artık bundan sonra havam 1500 benim. Benim tuvaletimde bile artık havalandırma var. <laughs> Burada boru vardı. Ondan sonra o pek işe yaramıyordu sanırsam. Böyle burayı bantlarla tutturmuş ustalar. Ama bu kurumuştur artık ya, değil mi? Bakın destek vermiş ya. Bak hava, bak havalandırma havasından geçilmiyor. Ama bak desteksiz olmuyor. Siz bu ablanıza, bu kardeşinize niye destek vermiyorsunuz ya? Bak şimdi alacağım kurumuş. Çünkü bu olmuş. Gereken desteği almış çok şükür. Hah. Ben de inşallah böyle desteksiz durabilirim gün gelir ayakta. Böyle. Şu aralar duramıyorum. Çünkü desteğinize ihtiyacım var. Güçlerinize ihtiyacım var. Haksız mıyım? Bak şu bile nelere kadir. Kendini sakın hafife alma. Bak bu bile o kadar güzel destek ki. Ya onu orada tutunmaya ne güzel yardım ediyor. Ya. Bunun da şimdi işi bitti. Bir kenara koyalım.
Ay böyle işte. Güzel oldu. Sifon bozuluyor durmadan. O da pek bir şey yokmuş. Emme anlamadım yani. Şimdi sabun, su, çamaşırlar birbirine aşık olmaya başladılar. Hemen durduruyorum. Bir saat sonra falan devam edeceğim. O sabunda yani hamlıyor kir. Hani önceden de çamaşır yıkarken leğenlere ıslardık ya, kiri hamlasın diye. İşte o işlem oluyor. Çok güzel oluyor çamaşırlar, bilginiz olsun. Bazen soruyor arkadaşlar hangi deterjanı kullanıyorsun diye falan. Öyle yapıyorum ben. Tabii vakti olanlar için, hani çalışanlar için belki olmaz da ama akşamdan öyle döndürüp bırakabilirsiniz. Sabah da çalıştırabilirsiniz. Yani ne diyeyim. Ben şimdi turşu kavuracağım. Börek yapacağım. Kahvaltı edeceğiz. Öğlen oldu aslında. Ne yapalım? Ben de kalkıyorum işte, halkla ilişkiler gibi WhatsApp'tan sizlerle konuşuyorum. Ya o kadar incir yiyen oldu ki yeminle incir tavan yaptı gerçekten. WhatsApp'ımı bir görseniz hep incir resmi. Videolar yerken falan böyle. Ulan siz piç ben piç var ya, buluştuk vallahi çok güzel ortak noktalarda. İyi ki varsınız, inanın ki. Böyle ya, gırgır şamata güzel işte. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi ben öpüyorum. Bu videomu akşam izleyeceksiniz ama şimdi bunu bitireceğim. Canlıya gireceğim. Turşuyla böreği beraber yiyeceğiz canlıda. Güçlerinizi bekliyorum gerçekten. Ben bir başımayım. Sizi üzmek istemiyorum ama Mukoş çok havlıyor. Galiba onu sahiplendireceğiz. Şikayet alıyoruz. Hiçbir zararı yok aslında ama böyle. Üzgünüm biraz da. Bu konu hakkında da başka hiçbir soru sormanızı kesinlikle istemiyorum. Çünkü ben çok üzüldüm zaten. Üzülüyorum da. Böyle bilginiz olsun. Öpüyorum sizleri. Böyle durumlar böyle. Olmuyor. Yani kalabalık ortamdasın. İnsanlar rahatsız oluyor. Haklı olarak da şikayet ediyorlar diyeyim. Böyle. Yapacak hiçbir şeyimiz yok maalesef.
Bir şey sahibi olmak zor. Biz hazımsız ve cahil insanlarız. Bunu hep söylüyorum, söyleyeceğim de. Ben kendi adıma söylüyorum bunu. Böyle. Öpüyorum sizleri, Allah'a emanet olun. Aslında şikayet eden kişinin de köpeği var ama gece çok havlıyor diye şikayet etmiş. Daha da gelecek şikayetler biliyorum ben. Böyle işte ya. Allah'a emanet olun.